Eczacılık okumak hiç stresli değil. Mert Ali, 20 yaşında. Bu videoda eczacı olunur mu değil, eczacılık okunur mu sorusunu cevaplayacağım ve İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Başlayalım. Öncelikle sistem ile başlayayım. Burada herkesin bildiği vize final yani disiplin sistemi yok. Entegre sistemi var. Peki nedir bu entegre? Tüm dersler aynı sınavda ve tüm sınavlar test. En kısa özeti bu. Tabi burada şöyle bir güzellik de var. Zor bir dersi kolay dersleri yaptığınız için geçebiliyorsunuz. Ama eksi tarafı da zor dersi geçemediğiniz için kolaylardan da kalıyorsunuz. Daha çok araştırın istiyorsanız. Şimdi asıl sorumuza geri dönelim. Eczacılık okunur mu? Bu tamamen size kalmış bir şey ama ben kendi deneyimimi anlatacağım. Şu an ikinci sınıfım ve pandemiden dolayı sadece bir dönem okula gidebildim. Yüz yüze eğitim gördüm ve en iyi dönem o dönemdi. Pandemide sistemi oturtamadılar veya cidden sistem zormuş birazcık. İlk dönem hem dersler o kadar zor değildi hem de bize vakit kalıyordu. İkinci sınıfın başından beri her şey çok zorlaştı. Sabah 9 akşam 6 ders, boş gün yok, sınavlar çok zor. Mesela bakın ikinci sınıfın bahar döneminde işlediğimiz konular. Ama bu sadece 2 haftada işlenenler. Abi 2 haftada ya. Ve biz hemen bunun ardından sınav olduk. Çok güzel. Sınavı da çok kazık sormuşlar. Hiç öğrenmemiz değil de sanki ezberlememizi istiyormuş gibi sormuşlar. Bilmiyorum ya amaçlarını. Sanırım sosyalleşmemizi istemiyorlar. Yo, sen sosyalsin. Bir sus, şurada video çekiyoruz ya. Aa, deliye bak, kendi kendine konuşuyor. Her neyse. Derslere gelecek olursak zaten tahmin edeceğiniz üzere kimya ağırlıklı ve özellikle organik kimya çok zor ya. Bakın şurada bir tane şekil görüyorsunuz ya. O şeklin ismini veya ismini verip şeklini soruyorlar. Tabi sınavlar test olduğu için böyle sallıyorsun. Mantık yürütüyorsun. Devam ediyorsun. Kimya ve biyoloji sevmiyorsanız buraya gelmeyin. Fizikle hiç alakamız yok. Matematikle birazcık var ama gene kimya ile alakalı. Yani en önemli zaten kimya. Yanında da biyoloji var. Eğer eczane açmak için okuyacaksınız bir kez daha düşünün. Çünkü yeni yasaya göre 3500 kişiye bir eczane açılabilir. Peki bunun meali ne? 35.000 nüfuslu bir yerdesiniz diyelim. Orada en fazla 10 eczane olabilir. Şu an muhtemelen orada 11 hatta daha bile fazla eczane vardır. Peki neden? Yasadan önce açtıkları için. Peki siz yeni bir eczane açmak istediğinizde ne yapabilirsiniz? İki seçeneğiniz var. Bir, uygun yani fiyatı uygun yöntem. Sıraya girmek, beklemek.
11 eczane var ya. 11. İki tanesinin kapanması lazım. 9'a düşecek. 10. olarak siz açacaksınız. Bu olabilir. Ve ikinci ama maliyetli yöntem devralmak. Şimdi illa yaşlanan eczacılar olacak. Şimdi 11 eczanenin 11.si yaşlanmış sahibi kapatacak. Kapatmak yerine devralacaksınız. Ama tabii devralmak bedava olacak bir iş değil. Ona göre fiyatta anlaşacaksınız falan. Devralınca fazla eczane zaten vardı. Azalmamış oluyor. Yolunuza devam ediyorsunuz. Ama eğer azalırsa, 10'a düşerse zaten 10 olması lazımdı. Ondan devam. Yani yeni bir eczane açılmıyor. Tabii birçok kişinin merak ettiği bir şey daha var. Eczane açamadık. Ne yapacağız? Yani bir sürü ilaç firması var. Onlara başvuracaksın. Torpil. Staj mevzusuna gelelim. Staj 2 ve 3. sınıfta yazın yapılıyor. 4'te hem okurken hem yazın galiba. Tam emin değilim ondan. 5'te okurken zaten yarısı falan staj. Peki stajda ücret alacak mısınız? Alacaksınız. Asgari ücretin %30'u kadar olması lazım. O da bugünün asgari ücretiyle 850 lira ediyor. Ama eczanede çalışacaksınız, size para vermek istemeyebilirler. Öyle bir şey yapabilirler mi bilmiyorum. Onu bir düşünün yani. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Bunu da birçok kişinin bilmediğini düşünüyorum. Ben de lisenin son sınıfında öğrenmiştim. Eczacılık 4 sene değil arkadaşlar. 5 sene. Aynı dişçilik gibi. Yani doktorluk 6 sene ya. Aynı mantık. Eczacılık 5 sene bitirince eskiden yüksek lisans diplomasıyla bitirmiş oluyormuşsunuz. Artık o da kalkmış. Diplomanız aslında yüksek lisans ama üstünde öyle bir şey yazmıyor. Peki diploma yüksek lisans ama öyle bir şey yazmıyor. Bu ne? Şu, hiç yüksek lisansla uğraşmadan direkt doktora okuyabilirsiniz demek. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, beğenin, paylaşın, bildirimleri açın. Umarım ileride eczacı olunur mu diye bir video çekerim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.